Abicim hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen ne yaptın?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Var mı isteğiniz, eksiğiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Canın sağ ol.
Varsa başımızın üstünde biliyorsunuz.
Canın sağ ol.
İşler nasıl Ayhan abi?
Muhtarım çalışmalarından dolayı teşekkür ederiz. Bu Girebon hocam. O böbrek taşlarına falan geliyor.
Çok faydalı.
Şifa için.
İşler güzel inşallah. Biz de iyiyiz. Mahallenin eksiklerini takip ediyoruz. Atımızla hem geziyoruz hem atlarla hem geziyoruz hem mahallemizin eksiklerini e, kolaçan ediyoruz hem de sizleri dinlemeye.
Atlarla geziyorsunuz. İsteğimiz var. Biz e, kanepe istiyoruz kapımızın önüne.
<laughs> Bank istiyorsunuz, belediyeye iletelim inşallah.
Aynen.
Ee, beğendim. Gülhan ablan sen de beğendin mi?
He, beğendim, biz, biz götürdük zaten onları ya.
Geldi geldi buraya.
Kaça gidiyorsunuz? Sen dört, üç. Oo ne güzel.
Şükür Allah'a kimseye de şeyimiz olmadı, zararımız yok, kimseyle de şeyimiz yok.
Çok güzel.
Ki rahmetli babamı herkes severdi.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Var mı isteğiniz, eksiğiniz mahalleye? Ekmek sitesine istedik geldi. Ben iki bin on dokuz yılında otuz bir Mart seçimlerinde bir tek mahallenin muhtarı seçildim. iki yüz oy farkla. Ee, belediyenin almış olduğu kararla, belediye meclisinin almış olduğu kararla Niğde'de e, bazı mahalleler birleşti. Benim bu şu anda muhtarlığını yaptığım mahallede üç mahalle bir araya geldi. Yenice, Dere ve Eski İnönü Mahallesi birleşti. Ve o birleşmeler sonucunda Yenice ve Dere Mahallesi kapatılarak hepsi İnönü Mahallesi oldu. Ve on bin nüfusken yirmi bin nüfusa e, takabül etti. E, bu sebepten dolayı sınırlarımız büyüdü, e, nüfusumuz arttı ve işimiz artsa da yaşımız genç olduğu için ve işimizi çok sevdiğimiz için e, mesleğimizi severek yapıyoruz. Daha çok insana hizmet ediyoruz. İnsanların ihtiyaçlarına e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sürekli bir aradayız zaten. Bilhassa kadınlarla sık sık bir araya geliyoruz. E, bir de e, deyim yerindeyse kovboy muhtar olduğumuz için atla gezerek e, halkın yanına gidiyoruz. İsteklerini, şikayetlerini dinliyoruz. Gerekli mercilere ulaştırıyoruz. E, bu seçim biraz zorlu oldu. Karşımdaki iki, iki rakibim de e, biri Yenice Mahallesi'nin muhtarıydı, biri Dere Mahallesi'nin muhtarıydı. Çok şükür bin oy farkla e, yeniden üç mahallenin muhtarı olmuş oldum sonuç itibariyle. Muhtarlar ne işe yarıyor? E, boş yere devlete masraf oluyorlar gibi bir algı var.
Ama şöyle söyleyeyim, bir vatandaşı postacı evde bulamadığında tebligatını bize geliyor, biz temin ediyoruz. Veya e, emniyet ekibi, asayiş, narkotik olsun, ev aramalarına giderken operasyon yaptığında kesinlikle bir muhtar, muhtar yoksa bir muhtar azasını yanında götürüyor. Biz bunlara da eşlik ediyoruz e, mahallemizin refahı için. Gerekli merciler muhtarı görmek istiyor karşısında. Çünkü her vatandaşın farklı isteği oluyor. Biri bir şey isterken öteki istemiyor. Biz gittiğimiz zaman daha iyi oluyor. Yani mahallenin eksiğini, herkesin gönlünün olabileceği şekilde istekleri biz daha çok temin edebildiğimiz için ve halkla daha daha yakın olduğumuz için biz daha güzel ulaştırıyoruz gerekli yerlere. Ben şu anda mesleğimi gerçekten çok seviyorum, severek yapıyorum. Zaten muhtarlık gönül işidir biraz da. E, gönlünüzden gelecek ki halkla iç içe olacaksınız. Onların yanına giderken muhtar gibi değil, bir abla, bir kardeş, bir bacı olarak gittiğiniz zaman yani e, bu da bize güzel dönüşler olduğunu gösteriyor. Bir kadın kendi ekonomik özgürlüğünü kazanmalı, ayakları üzerinde durmalı, kimseye muhtaç olmamalı. Yani bu patates işçisi olabilir, muhtar olabilir, e, temizliğe giden bir kadın olabilir. Helaliyle yapılan, namusuyla yapılan her iş mübahtır. O yüzden kadınlara e, azimle yollarına devam etmelerini öneriyorum.
E, tuhafiyeciyim. E, mahallemizde yirmi senedir mahallemizde oturmaktayız. E, Tuğba Hanım'ı seçtiğimiz için çok memnunuz. Atla geziyor, halklarla ilgileniyor, halkla ilgileniyor, isteklerimizi yerine getiriyor, söz verdiği sözlerini yaptırıyor. Yani çok memnunuz. E, muhtarlığın adını yerine getiriyor, halkın sesi oluyor, isteklerimizi yerine getiriyor. E, çok memnunuz çok şükür. E, arkasında da desteğimiz devam ediyor.
Buranın kırk senelik esnafıyım. Ee, şöyle böyle kırk sene demeli buradayım. Tuğba kardeşimiz, yeni muhtarımız, çok deli, çok güzel bir insan. Her şeyle bir farklı, her şeyle güzel. En azından insanlara yakınlığı, cana yakınlığı ve insanlara karşı olan bir sempatisi var. Biz onu onun için seviyoruz. İnşallah ileri zamanlarda sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürlü bir şekilde ikinci seçime yine bir kazanmasını bekleriz.